Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tugay. Uzun süredir monvue kanalında videolar çekmekteyim. Belgesel ve bilgi içerikli videolar bunlar. Ee, bu videoyu çekmemdeki amaç sizlerden bir ricam olmasını söylemek için çekiyorum. Baktığınız üzere videoların ana temasında ben değilim, başka kişiler var. Bu yüzden bu sefer ana temada ben varım. YouTube diyor ki e, sana kardeşim YouTube kanalını açtın, sana bir sınırlama koyuyorum ben diyor. E, bin abone ve dört bin saat olman gerekiyor diyor. Benim şu anda üç yüz on bir abonem var. Bunun iki ay içerisinde bin olması gerekiyor. bin olmazsa eğer tekrardan başa dönmek zorunda kalacağım. Ve sizlerden ricam abone olmanız. Abone olmak ücretsiz. Hiçbir sizden çıkan bir şey olmuyor yani. Sadece bana faydanız oluyor. Videoyu izleyen arkadaşlarım, çevremdeki dostlarım abone olmanızı rica ediyorum sizden. <laughs> Abone olursanız daha çabuk gelişebilirim. Öncelikle sinema, televizyon, radyo, televizyon, sinema mezunuyum. Kastamonu Üniversitesi'nden. Biz üç kişi başlamıştık bu kanalı açtığımızda ve hayallerimiz vardı. Tabii pandemi sürecinden dolayı bunları gerçekleştiremeden, e, memleketlerimize geri döndük. Tabii hala da konuşuyoruz. Konu, fikir, her türlü konuda yardımcı oluyorlar bana. Şimdi ben tek başıma çekiyorum. Tek başıma uğraşıyorum. Tabii belli bir aşamadan sonra mezun olan arkadaşlarımla beraber daha güzel işler yapmayı düşünüyorum. İnşallah olacak. Bunlar için sizlere ihtiyacım var. Başka da bir şeye ihtiyacım yok. Ben çabalamakta, video çekmekte hiçbir sıkıntım yok. Sadece sizin abone olmanız ve izlemeniz gerekiyor. Arz talep ilişkisi var yani. Sizin istediğiniz videolar olduğu zaman da yorum kısmına veya Instagram'dan da bana yazabilirsiniz. Yardımcı olurum. Başka konularda da yardımcı olurum. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu uzun da tutmak istemiyorum. Bu videoyu da beğenip kanala abone olup beni izlemenizi ve kırmamanızı rica ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.